Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Herkese iki bin elli yılından selamlar. Gördüğünüz gibi artık insanlık daha büyük bir mimari zevke ulaştı. Artık saçma sapan binalar değil de çok daha estetik binalar yapılıyor. Parklar vesaire artık çok daha estetik duruyor. Geleceğe ışınlanmış gibiyim, şaka yapıyorum tabii. Şu anda arkadaşlar Valencia'dayım. İspanya'da Barcelona'nın alt tarafında kalan bir şehir. Ve burada gerçekten de çok güzel bir aslında alan inşa edilmiş. Bu alan aslında eskiden buradan nehir geçiyormuş. Şehrin böyle bayağı ortasından nehir geçiyormuş. Bayağı uzun bir nehir. Sonra o nehir bundan elli altmış yıl önce taşmış ve bayağı büyük bir üç metre civarında taşmış. Çok büyük bir işte felaket yaşamışlar. Ondan sonra bu nehri işte kurutup parka çevirmeye karar vermişler ve bayağı uzun büyük bir park yapmışlar aslında. Ve sonra işte bu parkta da işte böyle çeşitli böyle güzel, e, mimarili şeyler yapılmış, müzeler vesaire var. E, o noktada gerçekten de güzel bir şehir planlaması yapılmış. Tabii ilk başta o, e, nehrin olduğu yeri kuruttuktan sonra oraya yol yapılma projesi çıkmış. E, eğer öyle bir yol yapılsaydı şehrin ortasından otoban geçecek şekilde olacaktı. Hem şehir kirliliği olacaktı hem de yani bu kadar güzel parklar olmayacaktı. Onun yerine tabii çok daha çevre dostu, böyle insanların faydalanabileceği bir alan, bir park inşa etmeye karar vermişler. Ve bu, bu park aslında şeyden bile, New York'taki parktan bile, Cumhurbaşkanımız çok seviyor, sürekli videolar atıyor oradan. New York'taki Cumhurbaşkanımızın sevdiği parktan, Central Park'tan bile aslında daha e, büyükmüş burası. Burası böyle gerçekten de inanılmaz ya. Burada yürümek çok keyifli. Bu park çok uzun olduğu için insanlar zaten bir boy bisiklet sürüyorlar. İşte kaykay yapıyorlar veya koşuya gelenler vesaire var. O şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada çeşitli müzeler var dediğim gibi. Onun dışında çok büyük bir akvaryum da var. Bayağı böyle büyük. İçerisinde işte köpek balıkları, penguenlerin vesaire olduğu da bir akvaryum. Güzel bir alan yapmışlar gerçekten de. Ben bu şehre şu anda günübirlik geldim. İşte sabah uçağıyla geldik. Ee, akşam uçağıyla da döneceğiz. Arkadaşlarlaydım işte, onlar başka yerde geziyor şimdi. Ben ayrı geziyorum. Ama yani tekrardan da gelmeyi düşünüyorum. Yani bayağı zaten görülecek şey olduğu için Valencia'da bir günlük o kadar da yeterli değil. Ben bayağı uyguna uçak bileti bulduğum için almıştım işte. İki hafta öncesinde aldım, ona rağmen işte dokuz euroydu bilet. Ryanair'la böyle uyguna bilet bulabiliyorsunuz. Otobüsle benim havalimanına gitmem beş euroydu. Buradan da trenle, metro ile işte şehir merkezine geldim. O da beş buçuktu. on buçuk tuttu. Yani hava yolu ulaşımı dışında otobüsle, otobüsle, taksiyle değil, şeye gidip gelmek, havalimanından şehre gidip gelmek daha fazla aslında tutmuş oldu uçak biletinden.
Eğer işte Valencia'da Erasmus yapmayı düşünen varsa, ben genel olarak sadece bu alan değil, genel şeyi de gezdiğim için işte tarihi bölümü de gezdim. Bir tane free walking tura katıldık, işte ücretsiz tura katıldık. İki saat boyunca anlattılar bize. Detaylı öğrendik o yüzden. O alan da çok güzeldi. Bu modern alan da çok güzel. O noktada buraya Erasmus'a vesaire gelecek varsa yani çok güzel bir şehir bence ki Barcelona'ya, Madrid'e veya başka bir yere gidiyorsanız da bence Valencia ziyaret edilmesi gereken bir yer. Ben Barcelona'yı ve Madrid'i ziyaret etmiştim daha önce. Buraya gelmemiştim ki gerçekten de gelmek lazımmış. Bayağı etkileyici. Valencia. Evet arkadaşlar, birazcık da kendim okulumdan bahsedeyim. Bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Ben e, Balearik Adaları Üniversitesi'nde okuyorum, Palma'da. Başladı şu anda master programı. Uzmanlık yaptığım alan işte iki alan. Biri yapay zeka, diğeri de computer vision, işte bilgisayar göreliliği diyebiliriz. İkisinden de dersler alıyorum işte bayağı şekilde, bayağı bir. Daha bir hafta oldu aslında. Yine hocaları dersleri gördük, bir izlenim oldu. Yani genel olarak iyi görünüyorlar. En güzel yanlarından biri hiç sınav yok. Sadece tamamıyla projelerle ve verdikleri işte assignment'larla, işte kodlama ağırlıklı olmak üzere şeylerle değerlendirecekler ki yani daha aslında öğrenme açısından da daha iyi oluyor sınava göre vesaire. Yani o noktada hoşuma gitti. İspanyolca dersim de başlayacak işte. İspanyolca da alıyor olacağım. İspanyolcamı iyice geliştirmem lazım zaten burada. Öteki türlü burada hayatta kalmak çok zor. İngilizce bilen kişi sayısı az olduğu için. O da gelecek hafta başlayacak. Seviye testine girdim. Daha seviyem de açıklanmadı. Onu bekliyorum işte. İkisi birden. Zaten sabah İspanyolca dersleri olacak. Öğleden sonra kendi okul derslerim. Yoğun bir şekilde dönem öyle başlamış olacak. Ki başladı zaten de yoğunlaşacak. Şimdi şu park gibi olan yere gideceğim. Güzel görünüyor baya. Evet, bu köprü parkı da böyle bir alanmış. Buradan işte şeyi görüyor. Öteki binaları görüyor. Şekilli binaları. Burada çeşitli heykeller de görebiliyorsunuz. Yani gerçekten çok mu zor şöyle mimari yapmak her şehirde? Gerçekten de umarım gelecekte iki bin ellide Türkiye'de bu şekilde olur. Gelecek hafta veya iki hafta sonra vesaire okuldan da bir video yapmayı planlıyorum işte. Genel olarak okul günümle ilgili. Ee, ilk defa işte bu benim beşinci üniversitem şu anda. beşinci ülkemde beşinci üniversitem. İlk işte Türkiye'de Sabancı'ydı. Sonra ikinci Erasmus'a gittiğimde Slovenya'da oldu. Üçüncü staj yaptım işte üniversitede. Hollanda'da staj yapıyordum. Üçüncü üniversitem Hollanda oldu.
Dördüncü Finlandiya'daydım. Finlandiya'da master'ımı yaptım işte. Orayı da görmüş oldum. Ve beşinci İspanya'da, İspanya'daki üniversitemdeyim. İlk defa aslında üniversitemde havuz var direkt kampüste. Yani Sabancı'da yok havuz. O nokta büyük zaten büyük bir eksiklik. Biz çok şikayet ediyoruz. Kampüste havuz olduğu için artık ders aralarımda havuza da gidiyorum. Daha böyle güzel bir öğrenci hayatı var. Ki zaten adada olduğumuz için biz Palma'da. Eğer kampüs biraz yine uzakta kalıyor denize göre ama e, benim mesela sabah dil derslerim şeyde olacak işte, daha denize yakın bir yerde olacak işte. Kampüste değil de ayrı bir binada. Oradan sahile geçip sahilde işte keyfimizi yaptıktan sonra o şekilde derse gitme şeyimiz de var işte. Opsiyonumuz da var. O noktada böyle bir burada öğrenci hayatı nasıl geçiyor göstereceğim ki zaten boat party videosu yükledim. O da böyle gerçekten güzel bir partiydi. Zaten biz oradaki arkadaşlar konuşuyor. Biz bunu her hafta sonu yapalım ya gerçekten. Her, her hafta sonu yapmamız lazım falan diye konuşuyorduk. Evet, bu böyle, bu videoda böyle güzel bir video oldu. Çok güzel bir e, arka a, şurada şey yazıyor. Museum Museo de las Sciences. Şey, burası Science Müzesiymiş. Bilim Müzesi. O yüzden işte adını yazmışlar. Zaten böyle güzel bir yapı ne olabilir başka? Evet, bu videonun sonuna gelmiş olduk. Lütfen like atmayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanala abone değilseniz abone olun ki yeni videolardan haberdar olabilin. O zaman görüşmek üzere. Bay bay diyorum.